Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Mini bir site içerisindeyiz. Çünkü biz genelde müstakil, bitişik nizam villalar tanıtıyoruz. Bazen de bizden böyle bir talep geliyor. Ya site içerisinde yok mu? Site içerisinde de var değerli arkadaşlar. Çünkü burası 16 adet villadan oluşan yazlıktan diyelim. 16 adet yazlıktan oluşan mini bir site değerli arkadaşlar. Ortak kullanım alanı bu mevcut, görmüş olduğunuz gibi yüzme havuzu. Tabii karşı tarafta da duş alanı mevcut. Bir de aynı zamanda güneşleme alanı mevcut. Güneşleme alanının etrafına da traverten malzemeler kullanmış. Ama yeşillikler yoğunlukta gördüğünüz gibi peyzajı falan çok güzel. Her 4 bloktan oluşuyor. Her blokta 4 adet yazlık mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sinan kardeşim hem drone görüntüsünü gösterdi sizlere hem de dışarıyı böyle gösteriyor. Tabii bölgenin uygun yazlıklarından bir tanesi değerli arkadaşlar. 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşuyor. 2 WC 1 banyo. 2 WC 1 banyodan oluşuyor. Çoğu satıldı. Son bir adet değerli arkadaşlar. Son bir adet villamız var. O da hemen şu karşıdaki villa. Şimdi Sinan kardeşimle beraber şöyle hem bahçe alanını gezmiş olacağız hem de etraflıca size sunumunu yapacağız. Aynı zamanda kat mülkiyetli, iskanlı, deprem yönetmenliğine uygun sıfır oturulmamış bir yazlıktan bahsediyoruz. Değerli arkadaşlar, geldiğimizde, yürüme yolundan geldiğimizde burada bir oturma alanı yerimiz var. Tabii komşuyla aramızda bitkilerle böyle kamufle edilmiş bir alan. Bahçe alanımız şöyle. Bu diğer taraf başka bir site değerli arkadaşlar. Bahçe çim alanımızda şu gördüğünüz alan değerli arkadaşlar. Etrafında gene çiçekli kalebodurlar döşenmiş. Aynı zamanda limon çamlarıyla da bölmesini yapmış. Akıllı ev sistemleriyle yapılmış. Onu da belirteyim. İskanı alındığı için, son kalan villa olduğu için elektriği kesmişler. Elektrik şu anda göremiyorum. Zaten panjur sistemleri falan hepsi hazır. Alan adam gelecek, abonesini yapacak, eşyasını koyacak, oturma hazır bir şekilde. Dediğim gibi hemen dış cephesinden biraz bahsedelim. Dalmaçya malzeme kullanılmış, ses ve ısı yalıtımı. Üzerine mineral sıva kullanılmış. Aynı zamanda dekoratif boya kullanılmış. Çelik kapımızdan içeri gireceğiz. Şimdi her evde olduğu gibi burada da 60'a 120 mermer görünümlü porselen seramiğimiz var. Hemen salon içerisine geldiğimizde ışıklandırma için şöyle gördüğünüz gibi bant şeklinde aydınlatmalarımız söz konusu. Akıllı ev sistemleri demiştim. Şurada da sürgülü pencere kullanmış. Akıllı ev sistemlerin tablosu burada. Elektrik olmadığı için şu anda çalıştıramıyorum. Aslında düğmeye dokunduğunda bütün panjurların açılıyor. Düğmeye bastığın zaman kapanıyor vesaire vesaire, birçok özelliğe sahip. Şurada hemen ahşap görünümlü, altıda antresit olmak üzere bir televizyon ünitesi düşünülmüş. Asma tavan var burada. Mutfak kısmı kısmen gömme şekilde yapılmış. Antresit ve ahşap görünüm düşünülmüş. Aynı zamanda çimstone tezgah söz konusu. 10'a 20 seramikler kullanılmış.
Sürgülü pencere verilmiş. Siyah granit evye, set üstü ocak, aspiratör, fırın, mikrodalga, buzdolabı yeri oldukça kullanışlı bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir evden. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Akıllı ev sistemleri demiştim. Değerli dostlar, akıllı ev sistemlerine geldiğimizde şöyle merdivenden yukarı çıkarken Sinan kardeşim gösterecek sizlere. Elektrik yok, şey yapamıyorum. Burada bir tuvalet alanı, Hilton dolabı var. Kapının arkasında da akıllı ev sistemlerinin tablosu mevcut. Merdiven altında kiler olarak da tasarlanmış. Üst kata doğru çıkacağız. Dubleks tarzı yazlıktan bahsediyoruz. Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerler var. Tabii antresit renginde korkuluklarımız söz konusu. Devam edeceğiz. Basamaklar oldukça kullanışlı değerli dostlar. Dediğim gibi akıllı ev sistemlerinden yapılmış harika bir evden bahsediyoruz. Fiyatını da hemen söyleyeyim. 6 milyon 200 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Üst kata çıktığımızda birinci yatak odamız gördüğünüz üzere yerler laminat parke değil, parke görünümlü seramik değerli arkadaşlar. 30'a 120, 30'a 120 seramikler döşenilmiş. Yatak başları şu şekilde. Fransız balkonumuz var ışık aydınlatma için. Tabi önünde de gene alüminyum korkuluklar kare şeklinde yapılmış. Sıfır bir evden bahsediyoruz. Gördüğünüz üzere televizyon sistemleri de burada mevcut. İç kapılar harika bir şekilde duruyor. İkinci odaya geçmeden banyonun içerisi biraz karanlık ama banyoyu da göstermek istiyorum. Banyonun içerisine geldiğimizde oldukça geniş bir banyo. Duşakabin burada. İçinde nişler vesaireler var. Seramiklerin altında duş vitrifiyesi falan hepsi hazırlanmış. Burada oldukça geniş bir tezgah kullanılmış. Çamaşır makinesi, tezgahımızın üstünde işte aynası vesairesi oldukça kullanışlı. Tuvalet alanı buraya düşünülmüş. Zemin seramikleri siyah, duvarlarda mermer görünümlü porselen seramikler dostlar. Oldukça kullanışlı bir ev. Hemen banyonun kapısını kapatacağız. İkinci yatak odasına geçiyoruz. Odalarımız oldukça kullanışlı, oldukça güzel bir şekilde. Ön tarafta balkona çıkış için böyle sürgülü kapı verilmiş. Hemen karşı tarafta başka bir site. Onları da aynı firma yaptı. Değerli arkadaşlar, bitti satışı. Burada da son kalan bir villadan bahsediyoruz. 3 oda, 1 salon, açık mutfak. İkinci odamızı da bu şekilde gördük balkonumuzdan beraber. Şimdi hemen şeye geçeceğiz. Üçüncü yatak odamıza doğru gideceğiz. Akıllı ev sistemleriyle yapılmış. Şimdi üçüncü yatak odasına geldiğimizde buradaki mevcut duvarı giyotin camlar kullanılmış değerli arkadaşlar. Kumandalı sistemle istediğin şekilde bunu kaldırıp tamamen de açabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Şu anda kumandası yok bizde. Dolayısıyla oda perdenizi koyarsınız. Oda olarak da kullanabilirsiniz. Açık alanda kullanabilirsiniz. Oldukça güzel.
Spot lambaları takmamışlar burada. Lambalar da söz konusu. Televizyon sistemi gene burada. Taşıyıcı kolon olduğu için burada gömme dolabımızı yerleştirebiliriz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Toplamında 16 adet villadan oluşan mini bir sitenin içerisindeyiz. Oldukça geniş, güzel bahçe alanı mevcut. Havuzu, ortak kullanım alanı. Aidatlar tam olarak belirlenmedi çünkü hepsi satıldı. Daha site tam olarak oturulmadı. Bir adet villamız kaldı. Bu da satıldıktan sonra yönetim kurulacak. Dolayısıyla belli bir gideri olacak, belli bir aidatı olacak buranın. Bugün hatta burayı yapan firmayla da görüştüm. Şu anda aidat belli değil demişti Miraç Bey. Çünkü yeni bir yapı olduğu için havuz falan daha tam olarak faaliyete girmediği için alanlarda genelde dışarıda olduğu için yaz aylarında geliyorlar. Yaz aylarında da buranın aidatı belirlenecek bir şekilde belli bir gideri olacak. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgede, alışverişlere yakın, toplu taşımaya yakın mini bir sitenin içerisindeydik. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan mini bir sitede ortak kullanım alanı havuzu, geniş peyzaj alanına sahip bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 6 milyon 200 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 6 milyon 200 bin Türk liradan az da olsa pazarlığı söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.